Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Az önce biz video çektik Efe ile.
Evet baba, neredesin?
Efe yanlış düğmelere bastı.
Geliyor mu? Gelin be.
Videoyu kaydedemedik. Yeni bir video. Aa bak aşağıda zombi var.
Ama ben... Ay ben değilim mi?
Yeni bir video yapıyoruz şimdi. Az önce biz Efe ile hadi hoşça kalın arkadaşlar <clears throat> derken Efe oradan çıktı.
Ha!
Şimşek McQueen açtı.
Evet.
Arabalar, yarışlar yaptı. Bir şeyler yaptı.
Zombi.
Ah,
Öldür şunu zombi. Alex'in.
kaçıyorum mesela.
Ama ben öleceğim.
Zombi, mombi.
Ben öleceğim.
Çık oradan.
Ama öleceğim ben.
Çık oradan çık.
Çıkıyorum da benim canım çok az, öleceğim.
Oğlum.
Koyun öldürmem lazım. <laughs>
Öldür hadi. Yaratıcı modu açıp da alsak ya yemek kendimize.
Kim vuruyor beni?
Dur bakalım bekle.
Vallahi. Ama beni biri vuruyor.
Beni de biri vuruyor.
Ölüyor. Allah'ım. Allah'ım. Yukarı. Allah'ım.
Dur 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 dur.
Allah'ım.
Neden? Ben yapamıyorum. Onu senin yapman lazım.
Allah'ım. Allah'ım.
Yap hadi, yaratıcı mod yap. Ben yapamıyorum.
Allah. Dur bekle, torta alacağım.
Olmuyor galiba. Ha?
Oldu.
Olmadı.
Oldu.
Bakayım.
Dur torta alacağım.
Evet olmuş.
Dur. Dur torta aldım. Gel yanıma.
Oğlum köy arıyorum.
Neredesin?
Kamera gibiyim. Her tarafı görüyorum yukarıdan ben şimdi böyle dönüyorum. Uçak kamerası gibiyim ben.
<coughs> Evet.
Neredesin sen? Hop. Dur.
Hop.
Şimdi nasıl yap? Buraya nasıl gidiyor?
Ha?
Ha böyle mi basıyor?
Ha?
Gülmeyin arkadaşlar bana, ben anlamıyorum bu oyunu.
Baş. Gülün. Gülün ki bu bir şey anlamıyor oyundan. Hiç oynamamış bu oyunu.
Efe'nin de hoşuna gidiyor ben anlamadıktan sonra. İstediğini yapıyor çünkü. Şimdi oturacağım sabahtan akşama kadar bu oyunu oynayacağım. Bak göstereceğim ben sana. Nereden yemek alıyoruz?
<laughs> Söylemem. Bende yemek var. Al.
Hayır. Ben de almak istiyorum.
Al.
Bir tane veriyor bana, al sanki şey.
Hayır al.
Kaç git.
Bunlar turta.
Turta istemiyorum ben turtaları.
Hayır. Bak böyle yiyor.
Ve şimdi <clears throat> mum alacağım kendime.
Malamazsın yiyor.
Tamam da.
Oldu. Yemek yedim.
İşte yemek. 3 tane kılıç.
Oldu.
Aa ekmek buldum.
Aa, biliyorum ben onu.
Ha. Buldum Efe, bak bana söylemiyorsun. Tavuk butlarına bak burada. Bu ne?
Orada yemekler var.
Pişmiş domuz. Domuz yemiyoruz. Tavuk alalım pişmiş.
Biz çünkü Müslümanız.
Biz Müslümanız. Biz domuz yemiyoruz.
O yüzden yemeyiz.
20 tane tavuk yeter bana.
Burada.
Bu ne? Pişmiş domuz istemiyoruz. Bu ne?
Pişmiş biftek. Alalım 10 tane biftek. Yeriz acıkınca. Evet. Bu ne?
Bende de turta var.
Koyun eti. 10 tane koyun eti alalım.
Ha, koyun eti.
Bu ne?
Bende sihirli şeyler.
Aa, tavşan eti. Tavşan eti çok lezzetli arkadaşlar.
Evet biliyorum, ben yiyorum onlardan.
<clears throat> 11 tane pişmiş balık.
Ben yiyorum onlardan. Enderman! Dur öldürmeyeceğim. Şöyle duruyorum.
10 tane pişmiş balık alalım.
Evet şimdi ben hiç yapmayacağım bunları yiyeceğim. Şimdi bunlardan hiç yapmayacağım.
Tamam. Şimdi bunları... Ah. Oğlum.
Hı?
Şeyimle envanter mı envanter nasıl deniyor ona? Nasıl bakılıyor ona?
Ne?
Ah, çıktım.
Ya yapma gir şimdi.
<coughs> Dur dur dur, bekle bekle.
Bir tek işte.
Bekle dur.
Kafam karıştırıyor.
Kaydediyor mu ama şimdi? Dur bakalım.
Kaydetti.
Dur, kapattım. Video kaydedildi diyor. Şimdi bir daha açalım videoyu. Evet. Video devam ediyoruz. Ya arkadaşlar ben acemiyim burada. Nasıl çıkartıyorsun? Böyle yukarıya bunları. Aha böyle. Yok bu değil. Böyle de. Ben kendi şeyimi görmek istiyorum. Buna ha. Tavukları şuraya koyalım. Tavukları pişirmişem. Fırını da tencereye vermişem.
Demir. Baba.
He.
Susar mısın?
Susmayacağım. Etleri de pişirmişem. Tencereye vermişem. Acıkınca yemişem.
<coughs>
Tavukları pişirmişem. Efe'yi de tencereye vermişem. Tamam. Şimdi kitap koymuş buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Sihirli yapıyorum.
Okuyoruz. Sihir mi yapıyorsun?
Hayır.
Oğlum ben dua okuyorum, sen sihir yapıyorsun.
Sihirli şeyler yapıyorum.
Ne ya, papaz gibi giyinmişim bana orada. Ay, parlıyor bütün. Oğlum ne yapıyorsun sen? Balta balta koyuyor oraya.
<laughs>
Arkadaşlar bu bir şeyler yap. Ben dua okumaya uğraşıyorum. Bu balta koyuyor, kılıç koyuyor. Bak bak bak. Kulak koyuyor, kitabı açtı. Okuyor. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Ben kaçıyorum senden. Sen pis büyücüsün sen.
Hayır. Bunlar ama sihirli.
Bak kitap. Ben nereye dönersem kitap oraya dönüyor. Ah gitti kitap. Amin. Ana! Gelmiş bunlar.
Dur bekle, uyuyacağız. Uyuyacağız.
Gidiyorum ben. Ne uyuması?
Hayır uyuyacağız.
Ya ne uyuyacaksın?
Uyuyacağız.
Arkadaşlar uykum geldi.
Al uyu.
Aldım uyudum. Neredesin? Ha, uyumadım ben. Ben uyuyamıyorum. Zombi var yakında diyor.
<laughs> Uyumayı bilmiyorsun sen.
Uyumayı bilmiyorum ben daha. Aha geliyor yana yana. Gel koçum gel.
Dövelim mi?
Gel anacığım gel.
Ama değil mi? Annem izliyor.
Anacığım gel.
Ana değil mi? Annem izliyor.
Ya burada işte aşağıda deniz anası gibi. Gel oğlum.
Ah.
Şimdi bir bomba fırlatırım kafana, gebertirim seni.
Fırlatsak mı?
Gel. Gelsene. Al sana bir tane. Al. İki vuruşta geberdi. Burada bir şey var. Bu örümceklerin ne işi var burada?
Onlar ölmüyor.
Nasıl ölmüyor? Şimdi beni yer mi o?
Ölmüyor. Yer.
Ben niye uçamıyorum? Ha uçtum.
Neredesin?
Gökyüzünde.
Gördüm.
Kaçayım mı senden?
Hayır kaçma.
Gel köy aramaya gidelim.
Tamam. Benim sihirli kılıcım var.
Gel arkamdan. Çok hızlı gideceğim ben. Yukarı çıkacağım ben şimdi.
Ben yukarı çıkıyorum.
Köylüler ne yapacağız, ne yapacağız köylüler?
Baba. Ama fazla çok gitme. Cadının evini bulabiliriz.
Cadının evini bulalım. Cadının yanında büyü yapalım. Sen büyü yapmayı öğrenmişsin.
Hayır. Hayır cadıyı öldürüyor. Baskın onları öldürüyor çünkü.
Dur şimdi.
Bizi zehirleyip öldürüyorlar. Köylüleri bile zehirliyorlar.
Çok mu yukarı çıktık? Aşağı inelim biraz.
Hı.
Oyun sapıttı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ama beni bekle, çok yavaş gidiyorum.
Bekliyorum, hadi gel.
Geldim.
Ha burada bir şeyler varmış gibi.
Hazine varmış.
Ya var, kafam var.
Bak aynı yerde gene döndük.
Oğlum labirent gibi döndük döndük gene aynı yere geldik.
Neyse biraz döndük.
Oh, geri gidiyorum ben buradan.
Gidelim. Ben seni takip ediyorum ki.
Ne takip ediyorum beni? Arkamdan gezme. Gezme arkamdan. Ben niye gidemiyorum? Kambur Ayşe gibi.
<laughs>
<laughs>
O çünkü biliyor her şeyi.
Bilmiyorum işte. Acemiyim ben bu oyunda da. Ama öğrenirsem var ya oyarım seni.
O yası ben seni ateşle yakarım.
Ya.
Yakarım, gerçekten yakarım ateşle.
Yakarım ulan.
Ben seni ateşle yakarım.
Dünyayı da yakarım, ortalığı da yakarım, taşları da yakarım.
Altın elma yokken andırma yaratırım seni öldürüyor.
Kaçarım ben.
Kaçamaz, çok güçlü.
Köylü niye bulamıyorum ben?
Işınlanabiliyor.
Au. Arkadaşlar köylü bulamıyoruz. Köy de bulamıyoruz. O yüzden biz köylü arayalım duralım.
Evet ya. Köysüz.
Videoyu burada durduralım. Köy bulduğumuz zaman başlatırız videoyu.
Evet.
Şimdilik herkes kendine çok iyi baksın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Değil mi Efe?
Baba.
He.
Ama videoyu kapatıp da mı oynayacağım?
Videoyu kapatıp da oynayacağız.
Arkadaşlar bay bay.
Dur dur dur.
Ha.
<laughs> Görüşürüz.
Neredesin?
Ben gökyüzündeyim.
Dur nerede?
Arkadaşlar bay bay derken kaybettim beni. Aşağı iniyorum ben. İndim aşağı. Ha, Efe'yi kaybettik.
Dur sen.
Efe ne biçim harita var, yuvarlak yuvarlak.
Kardeşim.
Neyse arkadaşlar.
Abi sen neredesin?
Görüşürüz bir dahaki videoda. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Hepinize bay bay. Bir dahaki videoda gene oynayın.
Hepinize bay bay. Bir dahaki videoda gene oynarız arkadaşlar.
Like atın, abone olun.
Like atın ha.
Bir de yorum yazmayı unutmayın. Bir de like atın, abone olun.
Zil butonunu da açın da.
Zil butonunu da açın. Aşağıdaki butona basmayı unutmayın.
Kafayı da öyle yukarı kaldır. <laughs>
Yoksa para kazanamazsınız.
Ah şöyle. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ama ben bunu yiyeyim biraz sonra görüşürüz. Devam ederiz.
Ah, yam yam yam.
Görüşürüz.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Burası kamera arkası arkadaşlar.
Evet.
Biz kamera arkasında böyle birbirimizi yiyoruz, ısırıyoruz, yapıyoruz. Kamera arkasında böyle şeyler yapıyoruz biz.
<laughs>
Bunları karıştırma. Karıştırma. Görüşürüz.